Evet. Devam. Arkadaşlar her sabah bunu yapabiliyorsanız yavaş yavaş koşun. Çok hızlı tempoda değil tabi. Nefesiniz yetmeyebilir. Onun için böyle ufak interval şeklinde koşarsanız daha iyi olur. Gayet güzel. Bir de manzaram da çok iyidir. Arkadaşlar böyle bir, bir yarım saate yakın bir kardiyo yaptım, bitirdim. Her zamanki gibi, her zaman olduğu yerde burada bitirdiğimin kanıtı. <laughs> Her zaman aynı yerde konuşuyorum. Bir interval şeklinde burada İstanbul'da yaşayanlar bilir. Suadiye Oteli'nin oradan Caddebostan plajına kadar koştum geldim. Yani interval şeklinde. Bugün kardiyo bitirdik. Öğleden sonra antrenmanım var. Haydi bakalım. Görüşürüz. Arkadaşlar selam. Hoş geldiniz kanalıma. İyisinizdir inşallah. Bugün de güzel bir çalışma yapacağım. Hoşunuza gider ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Az kaldı abone sayıma ulaşmam için. Hedef beş yüz dedik ama daha çok yapacağız inşallah. Ee, yakında sürprizler falan yapacağım. Böyle gittiğim yerlerin videosunu çekeceğim. Ee, videoda tanıtacağım. Ee, hadi bakalım, ileride göreceksiniz zaten. Başlayalım antrenmana. <laughs> Sete giriyorum. Dumbbell grip. Bench. Yeah. Yes. Evet. İlk set bitti. Devam. Dumbbell'a devam. Ee, incline dumbbell press yapacağım. Ee, dört çarpı on iki gibi. Siz de dilediğiniz ağırlıkta yapabilirsiniz. Haydi bay.
Son sete giriyorum. Son sette en fazla dumbbell'da ağırlık otuz kilo. otuz kilo ile gireceğiz. Fazla ağırlık olsa daha da gireceğiz. otuz iki buçuk, otuz beşe kadar, kırka kadar çıkarım büyük bir ihtimalle. <laughs> Hadi bakalım. Hop. Yes. Arkadaşlar makineye geçtim şimdi. Dumbbell'da basamadığım ağırlığı burada daha fazlasını basacağım şimdi. <laughs> Evet, hadi bakalım. Evet. Son sete giriyorum. Yok. Oh. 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 Oh.
Evet. Bu da bitti. Yes. Evet. Ee, dumbbell fly'a geçtim. Ee, incline dumbbell fly'a geçtim. Göğüs, üst göğüse daha vursun diye, daha iyi vursun diye. Haydi bakalım siz de yapın. Siz de yapın bunu. Oh. Arkadaşlar bugün beş hareket yaptım göğüste. dört çarpı on iki. Bundan sonra beş çarpı on iki yapacağım. Göğüsler daha çok pump yapsın. Yaza az kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Plajda gezeceğiz. Yoruldum ya. Ön kol çalışacağım. Ee, düz barla çalışacağım bugün. Hep Z barla yapıyorum. Bugün düz barla başladım. Ee, daha çok ön pazoyu uzatmak için. Ay. Dumbbell contraction curl'e geçtim.
Uf. Arkadaşlar çok kilo kilo ile yapıp e, yarım yamalak yapacağınıza hafif kiloda daha iyi ve daha net ön kola vuruyor. E, çok tekrar yapın ama hafif tekrar yapın. Hadi bakalım. Evet, son sete geldim. Dumbbell'la hammer curl yapacağım şimdi. Bu da son hareketim zaten arkadaşlar, yoruldum. Hadi bakalım. Oh. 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 Uh. Evet arkadaşlar. Ee, göğüs yaptım bugün. Ee, beş çarpı on iki. Bugün göğüsü fazla tuttum, bir hareket daha fazla ekledim. Siz de yaparsanız daha çok pump yapar, daha ağır kilolarla. üç tane de ön kol yaptım. üç çarpı on iki. Siz de yapın. Daha iyi olmak için daha çok çalışmak lazım. Hadi bakın, ben bu yaşta yapıyorsam siz de yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>